Dün hayatımın en kötü günüydü. Benden en çok sevdiğim şeyi çaldılar.
<laughs> Ben parkta Çen'i kovalıyordum. Sonra beni Las Vegaslı bir kadınla ikna edip bu odaya getirdiler. O sarışın piliç bir iğne çıkarttı ve bana sapladı. Kollarımdan tuttu, önce yerlerde sürükledi. Korkmuyorum bebeğim, saldım kendimi dediğim anda bir bastı iğneyi. Uyandığımda lanet pipim Noel ağacı gibi yontulmuştu. Özellikle Richard vardı yanımda. Onunkini tamamen kestiler. Zavallı Richard. Kökü sende diyeceğim ama çok zor. <laughs> Size enkazdan geriye kalan şeyleri göstermemi ister miydiniz ha? Ben bu koca eksikle Çen'in yüzüne artık nasıl bakarım? Lanet olsun. En güzel, en sevdiğim pipim de o benim. Parçalarını atmasaydınız keşke. Ben onların hepsini yapıştırırdım. Hatta Richard'ınkileri bile yapıştırırdım. Canlı cehenneme. Tanrım, elim bir boşluğa geldi. Yoksa hepsini mi kestiniz?
Her neyse, onu her gün sulayacağım, besleyeceğim, her istediğini yapacağım. Umarım büyür. En sevdiğim çocukluk arkadaşım Sarp Nicholson'la kavga ettim. Sanırım çene asılıyor.
Gel buraya lanet Sarp Nicholson. Bu sefer içeride ama diyerek kurtulamayacaksın.
Yanlış kişiyi dövüyorsun. O bana selam yazdı.
Ha, yalan söylüyorsun. Onun WhatsApp'ı bile yok.
Evet yok ama beni şurada öptü. Hem de en sevdiğim burnumdan.
Ha, lanet olsun, senin ağzını burnunu kıracağım. Hani o senin bacında? Getir o minik gırtlağını. Kime bakıyorsun? Babana mı bakıyorsun ha? Ha, sıkayım ümüğünü, bayıltayım mı seni burada?
İyi sıkamıyorsun bak, böyle sıkacaksın. Gücün yerinde ama tekniğin zayıf. Beni böyle bayıltamazsın.
Böyle mi? Evet. Bayıl hadi. Ona da böyle yaklaştın mı? Ağzın bonibon kokuyor. Kendinden utan. Gel buraya aşağılık velet. Biraz da bu tarafta döveceğim.
Bak Çen geliyor, biraz yabani olmamayı dene.
Çen mi geldi, bize bakıyor mu? Ha, lanet olsun. Seninle beslenmemi paylaştım ama kadınımı paylaşamam. Lanet olsun, elime sümüğün yapıştı. Keşke eldiven taksaydım seni döverken. Hala bakıyorum, lütfen bayılma numarası yap. Evleneceğim onunla ben.
Sanırım kung fu öğrenmem gerekiyor. Bu şekilde Sarp'ı her gün döverim ve Çen benim olur.
Biliyorsunuz ben ruhban okulunda okuyorum. David'le bir gün Papaz Richard'ın yanına gittik. Ben sağ haçıyım, o sol haçı. Kol anlamında yani, kolu gibi. Neyse, David kutsal su içmiş gibi birden papaz oldu. Papazla. Günah çıkarma kabinine işedi. İki tane tapınak şövalyesi David'i sağ kolundan tuttular. Bir de sol kolundan. Ben de bakıyorum tabii, dayanamadım. Bir de tabii bu hafta Diriliş Ertuğrul'da izlemişim. Gaza geldim. Şöyle açıldım. Birini indirdim. Şövalyeleri görmeniz lazım. Dellendiler, fıttırdılar. İç ceplerinden neşter çıkarttılar. Tabii bizi yalnız sandılar. Pazar, kutsal pazardı. Teksaslıların günah çıkartma ayini vardı. Tüm dostlarım geldi. Baktım ki herkesi parçalayacaklar. Durun dedim. Sakin olun. Buraya zaten günah çıkartmaya geldiniz. Düşünsenize, bir papaza bütün Teksas geldi. Arkama. Şöyle yapsam paramparça edecekler. Niye? Çünkü kilisede ben çalışıyorum, ben temizliyorum. Hepsinin günahlarını biliyorum. Onlar beni vaftiz çocuğu bilir, ben onları büyük annem gibi severim. Bu çayı kutsal suyla mı yaptınız?
Bakın Rachel'dan uzak duracaksınız.
Sana ne?
Bana mı ne? Hayatımda ilk defa bir kızla çıkmak üzereyim.
Nereye çıkıyorsunuz?
Montana Dağı'na. Aptal Teksaslı. Bok. Loser'sınız. Bura Kaliforniya meslek. Alayınıza go. Ezeyim mi sizi?
Hey lanet ol, sakin ol, sakin ol, eziyordun bizi.
Evet, kavga mı istiyorsunuz?
Adam akıllı dur David.
Adamlığı Katolik dersi bir olan iki sersemden mi öğreneceğim? Carl bırak beni, zaten ufacık cüssem var.
Al tut onu lütfen. Daha fazla haddini aşmasına müsaade etme.
Anlıyorum Carl, sen de kavganın bir parçası olmak istiyorsun ama boyun yetmiyor. Hadi bana bir hot dog yaptır, Meksika acısı bol olsun. Siz iki aptal kül kedisi Noel geldiğinde bir bal kabağına dönüşeceksiniz.
Yanlışın var Zenci, biz pamuk prensesiz.
Bana uyar, her türlü sizi beceriyorum. Hikayenin sonunda sizi beceren benim.
Milli piyango size çıksa ne yapardınız?
Bütün parayı Las Vegas'taki piliçlerle yerdim, kumar oynardım, dağıtırdım, her şeyi kaybederdim.
Peki ya siz?
Kendimi intihar ederim. Papaz şahidimdir ki ticarete başlardım. dört beş tane Rus işçi çalıştırırdım ve artık dolarlarda benim resmimi görürdünüz. Yırtarım. İçeride ma dizisindeki meleği kendime alırdım. Sonuçta parasıyla değil mi?
Ama Celal Baba izin verir mi?
Celal Baba'yı da alırdım.
Milli piyango size çıksa ne yapardınız?
Adriana Lima'yı Adana'ya götürür şırdan yedirirdim. <laughs> Küçüklükten beri Beverly Hills kızı olmak istiyorum ama annem bir türlü buna fırsat vermiyor. O yüzden bir kuaför açar ve günün her saati saçlarımı fönlettirirdim. Ve tabii makyaj. Teksas Hayat Okulu'nu satın alırdım.
Büyük annemle ufak bir gezintiye çıkar, puding banyosu yapardım.
Kendimi satardım. Benim kadar şanslı bir serseriyi kim satın almak istemez ki? <laughs> Federal çocuklarına bak, beni tutabileceklerini sanıyorlar. Herkül müsünüz siz? Bakın size defalarca söyledim, ben lanet bir suçlu değilim. Ne bu ha? Kötü doktor tatlı hemşire oyunu mu? Hey eczacı fıstık, biraz yavaş ol, en sevdiğim şeye dokunuyorsun. Dirsek kenarıma, gerçekten gıdıklanıyorum, yapma. Bakın yine anlatıyorum, üç beş tane Teksas serserisi geldiler ve benden Nutella istediler. Ben de neşterimle Nutella'yı onların yüzüne sürdüm. Yanlışlıkla birinin lanet baby face'ini Scarface'e çevirmişim. Bu benim problemim mi yani? Lanet olsun, sen ne yapıyorsun?
Seni taşıyorum.
Canın cehenneme lanet hemşire. Yalan söylüyorsun. Bütün kanımı senin yüzünden kaybettim. WhatsApp'ta erkek arkadaşınla konuşuyorsun, gördüm. Alayınızın canı cehenneme. Avratlarınızın da canı cehenneme. Sizin diziniz bitmedi mi? He? Lanet doktorlar. Lanet ismimi sakın unutmayın. Speedy Jonathan. Kırık kalp alt altmış yedi et veysel zaloğlu nokta com. Tanrım.
Burnunuzu mu karıştırıyorsunuz?
Ha?
Pırasa reklamından kırk bin dolar almışsınız, doğru mu?
Yalan. Tanrı şahidimdir ki elli cent bile almadım. Gerçekten bak.
Vermediler mi?
Vermediler, şikayetçiyim.
Ne yapacaksın peki?
Ne? Nasıl ne yapacağım? Mesela senin bir avradın var mı?
Var.
Ha, onların da var işte.
Peki Dallas mahkemelerine başvurdun mu hiç?
Vurdum ama yanlış vurmuşum. Yani yanlış binaya gitmişim. Aslında cezam çıktı. Nüfus müdürlüğüne gitmişim.
Peki reklamda sizi nasıl kullandılar?
Şöyle Facebook'taki fotoğrafımın üstüne pırasa yapıştırmışlar. Canları cehenneme. Bir de sloganlarına bak. Pır pır pırasa, uçur beni yarasa. Aha dayıya sor. Sloganlara bak. Bir de kaşlarımın ortasına martı çizmişler. Benim kaşlarım öyle mi? Hayır değil. Bunların hepsini avukatımla konuşuyoruz diyeceğim ama avukatım yok. Gerçekten.
Peki neden avukatın yok?
Getir o minik kulağını. Şeytanın avukatı olmayı kim isterdi ha? İşte hikaye bu kadar, her neyse kan şekerim düştü. Şuradan bir chicken döner ısmarlayın da yiyelim ha. Ben size Karolina var dedim. Bakın büyük annem çok rahatsız, eve gitmem gerekiyor. Bu arada bir ekip aracınız yok muydu? Neden sıkıştık bu kadar?
Şurada Donald yiyelim mi?
Harika, işler istediğim gibi gidiyor. Tanrım, bir şeyler yapmalıyım. Şu an beynine giden bütün oksitleri dondurdum. Artık hipnozum altındasın. Arabadan in ve bana izin ver.
Hey, hey, kaçıyor.
Hey, bırakın, bırakın, lanet olsun, bırakın beni.
Yakala şunu.
Dostum, seni bu lanet federallerden kurtaracağız.
Beni kurtarmaya geldiler. Onlara Sarp gibi içeride mi olduğumu söyledim. on üçüncü bölgede görev yaptım.
on üçüncü bölgeden Frank'i tanıyor musun?
Tabii tanıyorum, kızıl saçlı Frank. Frank'in saçı bile yoktu. Hadi ya. Kestirmiş olamaz mı? Beni böyle bayıltabileceğini mi sanıyorsun? Gücün yerinde ama tekniğin zayıf. İçeride ma.
Jonathan, biliyor musun biz sana şaka yaptık. Büyük annen günlerdir seni arıyor ve bulamıyor. Seni ona götürüyoruz.
Lanet olası büyük anne. Gelir gelmez ağzını burnunu kıracağım.